İslam Ahlak Felsefesinde Bilgi ve Hürriyet. Kitabın yazarı Müfit Selim Saruhan. Fecir Yayınları. İslam ahlak felsefesi kendine özgü yönleri olan bir düşünce sistemidir. İsminden de anlaşılacağı üzere din, ahlak ve felsefe gibi üç temel disiplinin bir araya geldiği bir oluşumdur. Ahlak felsefesi iyi, kötü, erdem ve mutluluğun, sorumluluk ve görevin felsefi metot ve bakış açısıyla incelenmesidir. Ahlaki hareket, akıl ve irade sahibi insanın iyilik gayesiyle bilinçli olarak yaptığı hareketlerdir. İsteyerek, bilerek, seçilerek yapılan davranışlar ancak ahlakidirler. Ahlak felsefesi bir değerler alanıdır. Değerleri oluşturansa kaynağı ne olursa olsun bir bilgi çeşididir. Değer, bilgisiz oluşmaz. Hürriyet, hem davranışların ortaya çıkışında, onların uygulanabilirlik noktasında bir irade ve kudret meselesi olduğu gibi, hem de bu davranışların sonunda ulaştığımız ahlaki olgunluk ve yaşayış bütünlüğünü nitelemektedir. Ahlaki ilkelerin belirlenmesinde bilginin akıl, tecrübe ve sezgi boyutuyla felsefi açıdan ele alınışı önem taşımaktadır. Farabi'ye göre insan, mutluluğu ancak kuvve halindeki heyulani aklını fiil haline geçirdiği, yani akletme derecesine geçirdiği zaman elde eder. Müstefat akıl derecesine ulaşınca ve faal akılla ittisal edince bu akli ittisal hem doğrunun hem de bilginin kaynağıdır.